Çok kıymetli misafirler, değerli hemşerilerim, hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Ben Kahramanmaraş Dernekleri Federasyonu Başkanıyım. Son 11 aydır federasyon başkanlığı yapıyorum. Lakin 2004 yılından bu yana İstanbul'dayım. Üniversiteyi buradan okudum ve ondan sonra da burada kaldım. STK'cılıkla hep iç içe oldum. Rahmetli Erdem Beyaz abimize, o zaman Maraş Derneği'nin başkanıydım. O günden bugüne STK ile iç içe oldum. Alkayaoğlu Derneğimizi yakinen bilirim, tanırım. Öncesini ve sonrasını. Medine Başkanlığı Alkayaoğlu Derneği'ne farklı bir vizyon geldi. Farklı bir duruş geldi. Farklı icraat geldi. Medine Başkanımı ve onun nezdinde tüm yönetimini, tüm Alkayaoğlu ekibini tebrik ediyorum. Kolaylıklar diliyorum. İnşallah bundan sonra daha güzel.